Lale yedinci Bölüm Uçan Tencere Operasyonu. Bir sabah Lale Mino'ya döndü. "Uçan tencere yapalım." Evdeki tüm tencereleri topladı, saç kurutma makinesini tencereye bağladı. "Uçuş başlasın," dedi ama tencere döndü, pat diye düştü. Lale kaçtı. Çünkü annesi "Tencerelerim nerede?" diye bağırıyordu. Bahçeye kaçtılar, tencereye ip bağladılar. Bu kez tencere komşunun çamaşır ipine uçtu. Komşu, Lale! Saklandılar. Sonra yeraltı mutfağı kazmaya karar verdiler. Ama tavuklarla burun buruna geldiler. Bir tavuk tencereyi kafasına geçirip kaçtı. Mino arkasından koştu, her şey birbirine girdi. Lale su kaydırağından tencereyle kaydı, Mino uçtu. Anne bahçeye çıkıp olanlara baktı. "Bu ne hal?" Lale gülümsedi. "Bilim anneciğim." Sonunda hep birlikte tencereleri topladılar. Komşuya da bir kek yapıp götürdüler. Bu sefer uçmayan cinsten. Lale'nin köşesi. Hayaller bazen yere çakılır ama yanındakilerle gülüyorsan o da uçmak kadar güzel.